Selamlar arkadaşlar. Bugün size Tristana aldım abi. Şöyle bot denimi döşeyim dedim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Saçları bir boyattık. Vlogda gider yakında. Merak etmeyin. Bu neymiş ya bu Kai'Sa'yla biz? Skill açmıyorum burada rahat farmlamak için arkadaşlar.
Burada resmen destan yazıyoruz.
Evet, acele ettik, kaçtım yan.
Şimdi başın belada.
Güzel.
Biraz barut her şeyi halleder.
Güzel. De hepsi kaçacak ya. O bir şey attı, o bir şey attı. Hepsi kaçıyor. Güzel. O da ölecek.
Hedef haritadan silindi.
Okey. Milyonlar öldük galiba. Milyonlar öldük mü? Okey. Hayattayız, tamam. Zenci Gaming. Güzel. Zenci Gaming kardeşim. Lan ototak tutacaktım. Acele ediyorum. Base atmamız lazım. Canmaz. Tamam, aldım. Çoğunu aldım. Word çoğunu aldım. Canaz ikimizin de lane'de kalmak riskli. Birisi de Kai'Sa yetişir de sorun olabilirdi ama adamlar bayağı geç kaldı. Clans bu her şeyi aldık, tamam. Bu ve bunu alabiliyorsam mükemmel. Alabiliyorum.
Sabırsızlanıyorum.
Erken önde paranız varsa abi kesinlikle tırpan. Kesinlikle. 2 levelin tırpan bayağı iyi bizim için. Yoksa biraz kempesin onu var ya. Üf, kata bir feda olsa, pentassa. Şimdi rakibe kata gelir, bottan çıkmaz. Merak ediyorum bizim kata acaba bota gelecekmiş. Geçen maç bir oyun oynadık botta. Ana kanala atarım bir tane videoyu. Allah'ım. İzleyin ya sadece, tamam mı? Apophis Official yazın ve izleyin yani, o kadar diyorum. Bunu kesersin oğlum bunu. 2 level'ım adam 3 level. İyi, aldı gitti onu, güzel. Kaçar yani onu bence.
Bana hedefi göstermen yeterli.
3 olmam lazım. Abi niye 3 olamadım ya? Çık lan Kai'Sa. Neyse bekleyelim. Bekleyelim. Ya çok minyon var ve 2 levelim W'm yok. Ucunda kaldı.
Her an tepelerine inebilirim.
İyi erken olduk. Alım ben. Ne olacak mı burada? Tam güzel aldık bunu. Tam buraya oynayabiliriz ya. Tam bir çektirebilir kendi isterse.
Havai fişek gösterisine hazır mısın? Bas tetiğe.
Abi sana inanılmaz bozuksun. Bakar mısınız hatta Sara?
Hey, nereye kayboldun?
<laughs> Adam beni gulla gibi indim ya la. Gulla gibi indim beni. Aldım tamam. Kolum kalkmıyor ya. Sazı botumu alsak.
Atış serbest.
Güzel. İyi de pushladım.
Yalnızca isabet ettirmen lazım.
Base atabiliriz. Ha, plate cana bak. Bir tane plate koydum. Tık. Tık. Tamam yeter o. Güzel. Saldırısı gelecek. Buradan %15 olacak. Saldırı botu alınabilir mi? Alınmaz bence, bu daha iyi ya. Minyon wave işmek için çok önemli bu. Bir tık yapacağım. Ya Tristana ne güçlü biliyor musunuz arkadaşlar? E skill'i ve Q skill'i çok güçlü. E skill'i birikince çok fazla vuruyor ve Q skill'i saldırısı veriyor. Pasif olarak da menzili artıyor. Biraz hile gibi bir şey yani. Bayağı 18 lira menzil inanılmaz artıyor. Q bas. Star bir herkesi kesebiliyorsunuz. Zaten ben Lethal Build yaptığım için şöyle yapacağım. Kraken alacağım. Hayat dans çalacağım. Ondan sonra Ebedi Dominik falan alacağım. Uzaktan böyle pıtı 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 tarayacağım, anladınız mı? Hani Nami bufflar ben tararım. Böyle burst değil de sürekli hasar build yapmak istiyorum. Bakalım ne kadar etkili olacak. Katamız kill almış, güzel. Gayet iyi. Büyük bir E atsam filan.
Miğfere ne gerek var?
Güzel. Wave itiyorum arkadaşlar. Çok wave olunca ölünce patlıyoruz. Yani itersek ölürsek bir zararımız olmaz. Kaybımız olmaz. Herkes jungle gelecek, biz kesecekmiş gibi hissettim var. Geldi jungle.
Dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Öldüm galiba. Tamam ölmedim. <laughs> Hayattayım. Ignite yedim. Güzel. Ama fuller bizi. Ayaklı base.
Pek çok kez vurmaya
Milyon altından bir eşittir full EP. Ay gelecek santim girmedi. Yeseydi iyi de var ya keser. Lan ben niye milyon erken vuruyorum? İki tane milyon kaçtı.
Yakala bakalım. Hemen gidelim.
Bir tane daha vuramadım. Tamam ölecek. Hehehe güzel. Shutdown verdik ama. Bir hit daha çıkmadı. Bir hit. Bir hit. Sadece botu alsam iyi olur ya. Bayağı iyi olur. Bunu gel bunu. Vur onu buna.
Nerede hareket orada bereket.
Gitti. Vursaydı iyiydi ya. Plate artı adam olur. Neyse sorun değil. Kazma alsak yani 25 AD veriyor ama saldırısı botu da çok fazla saldırısı ve mobilite veriyor. Bence daha iyi oldu bizim için. Hem lane'e hızlı gideriz hem de daha çok hızlı hızlı vururuz. Lethal hızlı açılır. Birebir kalıcı mefta zaten keserim diye düşünüyorum ama adama çok para gitti. 700 gold verdik çocuğa. İnşallah. Kesmez bizi onunla. Ay hadi yürü. Bir Q bir Q bir Q bir Q. Ay kötü öldü çocuk. Aa güzel.
Bir Gangle topçusu geri çekiliyor.
Gafil avlanmaya hazır ol.
Acımam. Acımam. Koydum flash'ı hemen.
Göster günlerini.
Fulle beni Nami. Fulle beni. Güzel. Güzel. Şu kuleyi biraz harcayalım. Biraz kızgın. Sinirli olabilir. Bir plate de alacağım buradan.
Kim belasını arıyor? Sen mi? Hadi bakalım. İşler kızışıyor.
Ha, öldüm. <laughs> Çok fena öldüm hem de. <laughs> Kaçarken yağmurdan kaçıp doluya tutulduk ya. Şuradan çıksam mıydım acaba değil mi de? Çıkamadım mı? Mana geldi mi? Aslında çıkarmışım. Mana biraz geç mi geldi anlamadım ya. 100 gold da alsaydı iyiydi. Neyse sorun değil. Kaysa biraz fed oldu. Yasuo bota geldi. Bak diyorum ya, kata gelmez Yasuo'ya. 0-3 Yasuo gelir bota yürür. 3-0 kata yürümez abi. Ben bunu çözemedim. Vallahi bak bunun mantığını beni anlatın abi. Ciddi söylüyorum, anlatın bunun mantığını. Rakip takım neden sürekli bizde? Kata 3-0 adam 0-3 ve bota yürüyor.
Hedef göründü.
Vur lan onu hadi. Selamünaleyküm kanka. O neydi şimdi?
Aylım ateşi.
Kill almak kaldı. Adam Nunu'ya kaldı. Adam kill almak için her şey yaptı. Sorun değil.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa diye.
Katonu keser bence ya. Çok güzelsin Kata. <laughs> Yasuo'nun flash'ını görenler.
Daha hızlı.
Ultisi yoktur onun. Çıktım ki. <laughs> Çıktım. Güzel. Ben de güzel çıktım. Canım dolar bence benim burada ya. Bir plate aldım. Ben var ya tam şerefsizim baksanıza. Gibi canlı hala oynamaya devam ediyor. Adamlar deliriyor usta. Biraz can çekelim yandan.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Kötü oynadım ben burayı. My bad. Blitz ölecek diye vurdum, ölmedi Blitz. Benim hatam burası. Blitz ölmedi. Ultim 10 saniye.
Belki de daha hızlı ateş etmeliyiz.
Gitti ya Kaysa.
Ah şöyle.
Ne bekliyor acaba? Bunu keserim. Bir şey değil mi? Ultim de var. Keserim ben bunu.
Hadi. Sıkıyorsa yoluma çıkın.
Lütfen vurma. Biliyordum böyle olacağını. Sürekli shutdown veriyorum herife. Olsun, güzel güzel. Adam oynasın abi. Arada verelim böyle shutdown. Kama gelsin bak, item almaya başladı çocuk sayemizde. Q upgrade aldı falan. Yapıyor kardeşim bu sporu. O ne? Bunu hadi oğlum. Koş oğlum, al onu. Oy. Kızgın. Kardeşim sinirli. Kule çok vurmuş ya. Çok acele ettik abi. Atlayıp evde Q yapmam lazım. Q varken yapmam lazım. Çok gereksiz yaptık ya bence. Bence gereksiz acı. Şimdi bunu alacağım. Sonra ebedi koyacağım abi. Rakip takım kırılgan aslında var ya, çok rahat tahsildar falan gider ama ben böyle normal ADC'yle bunu yapacağım. Çünkü çok güzel bence Tristan'e. Neden güzel? Çünkü range'i artıyor level aldığımızda. Şu an mesela range'im görüyor musunuz? Öküz gibi arttı.
Eğlence vakti geldi.
Nami ne yapıyor lan? Lan beni sat. Nami kötü oynadığım için beni sattı. Tek kaldım. Bir vardı nasıl çıkayım, ölmeyeyim. Şu an yaptığı hareket Nami'nin çok doğru bu arada arkadaşlar. Herald varsa kesinlikle yardıma gidin.
Bu işi bana bırak.
Çekseydi zıplayacaktım. Bu arada diz çekten W atınca kaçabiliyorum. Keserim ben bunu ya.
Patlamaya hazır ol.
Bir söyleyeyim. Yes. Güzel güzel güzel. Bir liste öldük. Ignite mi attı? Ignite atmış. Okey. Ignite attı. Ve farm kötü kaldı ya. Farm itseydi iyiydi adam. Bir sövmem bence iyi. Ama çok worth sayılırım bilmiyorum. Kartuş ulti attı filan. Belki worth'tür. Adamı keser ya. Mermi ultisi falan var. Gerek yok ultiye. Tek attı adamı. Ignite mi gel? Ha, Ignite atmış kata. Birisi duruyor mu orada? Duruyor. Okey, güzel. 27 milyon kaldı arkadaşlar. Para gelecek. İkinci item de rahat bir şekilde bitecek. 1200 gold. 27 milyon zaten bitiyor. Bir tane kılıç falan çıkartırız. Ebedi almam lazım. Yani kırılganlar bayağı. Ya fight'ta penta atabiliriz bu boyutta arkadaşlar. Nami de Ardent alırsa bayağı akarız. Yürüye bak lan, kesiyor Camille'i. Yörük ama bulaşılmaz ya. Sürekli böcek çıkartıyor. Kaysa merhaba kanka. Almış tam sonunda.
Uçtum gittim.
<laughs> Atla flash'a bak şaşır. <laughs> Çok iyi ya. Üzüldüm.
GGVP.
Oh güzel güzel. Güzel para geldi abi. Çok güzel para geldi. Bir şey diyeyim mi? 10 numara para geldi. Güzel. Biraz daha vuralım abi şeyi.
Cesur adımlar.
Ne şimdi ya?
Evet, niye vuracağım? Adam vurdum. Sinirli şu anda.
Bana hedefi göstermen yeterli.
Ne vuruyorum lan öyle? Vurabilirsem çocuğa. Range'im yüksekken hadi.
Dönüyorlar.
Çok güzel. Anlamı. Oha ama hile bu. Buradan buraya W çekti lan Nami'ni, gördünüz mü? Normal değil arkadaşlar. Kartuş var şurada bir yerde. Gördüm kartuşu. Pusacağım.
Her an tepelerine inebilirim.
<laughs> Herhalde inebilirim dedikten sonra Tristan'a ben. <laughs> Ay yine çaldı W'yla. Sürekli çalıyorsun ama. Neyse Blue off. W atar. 10 milyon daha lazım arkadaşlar.
Saldırıyorum.
Milyon da çaldı. Yeter lan. Yeter ulan yeter. Çekmiyor. Saldı, çekmek istemiyor. Aa o ne? Reset buff almış.
Havai fişek gösterisine hazır mısın? Bunlar ufak yaramaz.
Bir kiteleyeyim kardeşimi. Eyvallah. Eyvallah. Kiteleyeyim kardeşimi. 4 milyon kaldı ve üstündeki para 4000. Bir anda bitti oyun arkadaşlar. Bir anda böyle o kadar fed oldum ki. İnanılmaz fed oldum. Bir de buraya alalım hacı. Bırakmayalım bir şey. Her şey emelim. Tık. Para 4500.
Silahlarımı ve vakti.
Ebedi alsam. Aa, kritik sayılmıyor ki, ebedi alamıyorum. Alabiliyor muyum lan ebedi şu anda? Oha!
Ettiklerini bilmiyorlar.
<laughs> Bu ne lan? Ebedi. <laughs> Oyun bitti. Her şeyi aldım hacı. Ebedi artı Phantom aldım. Yeter, bir tane biz 3 tam olduk. Ya güzel ya bu tırpan, harbi diyorum. Tırpan olmasa ebedi bitmiyordu bu arada. Niye mi? 100 koridor çok 100 450 gold. Lan verdiğim para geri almışım zaten.
İsabet ettirmen lazım.
Ama satınca daha iyi oluyor. Yani verdiğiniz para geri almışım. Tırpan biraz daha buff basar keşke ya. Çok fedim. Aşırı güçlüyüm. İnanılmaz güçlüyüm. Dokunduğum her şey yok olacak. Öyle diyeyim ben size. Eğer iyi CC yemezsem ki armor falan var herifte. Dominik alacağız ama.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Hasarım bayağı iyi. Orman var mı ya? Orman yok. Burada bir var mı? Şşş. Yoksa bizi counterlıyor. Ateş attan verdi. Kayseri topladı ha. Kayseri'nin kaçıncı shutdown acaba?
Dikkat.
Ölmeyecek değil mi? Öldü. Red öldü. Güzel.
Aa, ne eridiler ha.
Burayı da alalım abi. Adam Q siyasa tamam canım, alakası yok. Anlamam dedi çocuk.
Ya böyle bir oyuna şekli var mı? Allah için nerede oynuyoruz? Allah için nerede oynuyoruz?
Aslında yol gösterici bir seçenek.
Canımızı fulleyelim abi. Oynadığımız yere bakar mısınız ya? Bu saygısızlığı niye yapıyoruz abi biz rakip takıma? Harbi saygısız ha. Adios. Adios amigos. Oha havada kaldı bize herif. Adam BP havada kaldı. Erken basmam lazımmış. Adam bize havada kaldı arkadaşlar. Yani çalma lazım gibi. Ama domine alalım ya. Neyse almayacağım. Asist. 10k vurdum herife. Asist gelmedi. Gelse belki şunu satar. Alırdık. Harbi gelse alıyormuşuz. Neyse Herald alacağım. Herald alıp mid'i açacağım galiba. 19 kilim var lan. Yasuo tank oynuyor. Bu meta hala devam ediyor galiba. Güçlü oluyor. İyi vurmuş bana çünkü. Hadi lan oğlum be. Kesemedi. Kata da geçemedi oradan. Ben bir Red Buff'la şey alacağım. Herald. Red Buff, Herald. Ondan sonra açarız onu top lane'e. Oradan da Inter açarız. Akarız. Bizim Inter mid'i açmış çünkü. Herald'dan da para gelecek. Aslında Red Buff'ı alalım. Herald'ı alıp base alalım. Temizleyelim bence. Çünkü damage farkı çok olacak.
Mermi. Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Gelmiyor mu? Okey. Bir dakika ya. Ben var o kadar kill açı bir şerefsizim ki. Ya benim var ya beni banlasın ya Riot. Vallahi bak. Riot harbi banlasın arkadaşlar. İşte söylüyorum size. Allah banlasın.
Hepsini hakladım. Saat işliyor.
Yat oğlum. Güzel. Ignite'landık. Lan öl lan. Bunu alayım abi Herald'ı. Base alalım. Herald base açacağız, top açacağız onu. Güzel kesik ya. Tek atıyorum zaten. O kadar fedim ki adamlar osur söylüyor. Şey osur ölüyor adamlar. Bunu alacağım. Bundan para gelecek güzel. 300 gold girdi galiba. Görünce kaç bilmiyorum. Ya ben buna ulti bile attım. O kadar diyorum size. Ulti çünkü hiçbir şey yaramıyor şu an. Çok az vuruyor. Tamam. Bunu da aldık. Kansamış. Tık. Kansamış'ın kılıcını aldım. 350 AD 19. 19'da da full item olacağız ha. Biraz zorlasam full item olurdum aslında ya. Daha zorlasak iyi de. Flash atmasam ölür müydüm diye düşündüm de. Yasuo vuruyor. Sen de tehlikeli vuruyor. Devam. İyi koşuyor ama. Nami yetişmeye çalışacak şimdi bak. Skill atıp kendine. Atıyor mu?
Nerede hareket orada bereket.
Okey. Ben bir gel kanka. Vurayım kafana iki tane. Şöyle uçayım şuradan. Buradan bir şöyle uçayım. Hop adios. Tık gel oğlum buraya. Gel gel gel. Yaklaş yaklaş.
Sayesinde.
Ne keser mi lan? Kesemez değil mi? Ben Camille'lerden çok korkuyorum abi. True damage çok fazla atıyorlar. Adam her 2 saniye bir Darius gibi true damage atıyor. Ben kuleye aldım. Öldü herif. Havada öldü hem de. Kayarken öldü usta. Kuleye alırsak tamam, Herald'ın canı gitmeyecek. Oha, saldırım kaç oldu? 2.19. Çok fazla saldırdım şu anda. Nami de aynen Ardent almış. Saldırım 2.20 falan alıyor. Abi inemedim yere. Kartuş tek attı. Neyse kuleye aldım. Evet, böyle bir sıkıntı varmış. Birisinin üstüne atladım Q atamaz diye ama çok dibine atladık arkadaşlar. Az uzağa atlasaydım keşke. Bu arada Yasuo'yu ben banlayacaktım. Bu adam Yasuo azıcık da banlamadım. Yasuo beni çok kontrolüyor. Yasuo adı gelen hepsini kontrolüyor W açtığı için. Yasuo olmasa da Fetken hepsini keserim çok rahat. Bir W açıyor adam bizi mahvediyor. Botumu aldım. Baron yapalım mı? Baron yaparız ya giderse eğer. Saçı kış mı? Saçı kış mı? Saçı kış mı? Aha ejder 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 ejder. Ejder önemli. Adem 400 yapacak. Bak şimdi izleyin. 400 AD olacağım. 300 gibi AD gelecek. Herifler comeback atıyor ya. Yine 1000 gold verdik adamlara. Ben son bir şey alırsam ben bayağı fedim. Canım hemen dolacak. Ve Baron alınca bitecek maç zaten. O ne abi? Oraya kartuş girmez bence, girer mi ya?
Bir bendo topçusu
Kartuşu atlar keselim bu arada.
avlanmaya hazır ol.
Hehehe. Pentamı çaldı birisi arkadaşlar. Birisi pentamı çaldı. Vallahi oynadık oraya, penta gitti. O kartuşa da vurdum bir tane daha. İtem de bitti bu arada. Bak Adem 400 olmadı ya. Az geldi Adem. Niye öyle oldu? Adamlar almış ejderi. Adem gelmemiş. Ejderi almışlar. GGVP oldu abi çocuklar. GGVP. Güzel maçtı. Eğlendim. Bu çok güzel ya. Deneyin abi. Harbiden aşırı zevkli. Yani sürekli böyle saldırınızı avantajını kullanıyorsunuz. Hani E, R olmasa bile böyle kesiyorsunuz. Bak mesela içeri atladım. Kamile attım ultiyi. Vura vura kestim Kai'Sa'yı. Oto atakta. Letal açıldı zaten. Yerine kesim. Tak tak tak. Hepsi bir anda öldü. Deneyin bence. Bak 8 kalmışız. Güzeldi. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.